Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımızın merak ettiği bir konu var. Sınavlar ile alakalı açıklama ne zaman gelecek? Artık arkadaşlarımız sınavlar ile alakalı bir açıklama gelmesini bekliyor. Peki bununla alakalı açıklama ne zaman gelecek? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle sınavlar ile alakalı açıklama ne zaman gelecek konusuna değinirsek. Sınavlar ile alakalı açıklama net olarak kabine toplantısına gelecek. Peki kabine toplantısı ne zaman? Kabine toplantısının günü şu anda belli değil. Normalde iki haftada bir yapılıyordu ve şu anda pazartesi günü de yapılması beklenen kabine toplantısı bugün olmuyor. Ama yarın olacak mı olmayacak mı tabii ki şu an merak ediliyor. Ee, şu an net tarih belli değil arkadaşlar kabine toplantısının tarihi ama on yedi Mayıs'a yakın bir tarihte yapılma ihtimali var. Yani örnek veriyorum, e, on yedi Mayıs'tan yakın bir tarih olarak on beş Mayıs, on dört Mayıs gibi de kabine toplantısı yapılabilir ve sınavlar ile alakalı, sınavların iptali ile alakalı net bir açıklama o tarihte de gelebilir arkadaşlar. Sizlere bu konuyu da bu şekilde belirtelim. Yani sınavların iptal olabilme ihtimali de var. Bunu da belirtelim. Sınavlar iptal olabilir. Bununla alakalı çünkü birçok baskı var ve sınavların iptal olma ihtimali de var aynı şekilde. Ama bazı haber sitelerine de şu anda bakıyoruz ki, e, okulların açılacağını, sınavların ilk başta normalleşmeye girebileceğini söylüyorlar arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi net açıklama, sınavlarıyla alakalı net açıklama kabine toplantısı günü, kabine toplantısında veya kabine toplantısının ardından Milli Eğitim Bakanlığı'nca ayrıntılı açıklama gelecek arkadaşlar sınavlarıyla alakalı. Zaten on yedi Mayıs'a kadar gelmesi gerekiyor sınavlarıyla alakalı bir açıklama. Çünkü on yedi Mayıs'tan sonra birçok arkadaşımızın sınavları var. O nedenle sınavlar da olduğu için on yedi Mayıs'a kadar bir açıklama gelmesi bekleniyor arkadaşlar sınavlarla alakalı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.